Herkese merhaba. Muhafazakar otellerle ilgili serilerimize devam ediyorum. Bu videoda belki Antalya'da son gitmek istediğim otel olan Adin Otel'i deneyimliyoruz. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İstanbul'dan 1 saat 20 dakikalık bir uçuşla Antalya'ya varıyoruz. Otele geldiğimizde bizi müşteri temsilcimiz karşılıyor ve otelle ilgili bilgileri alıyoruz.
Evet, otelimiz 3 ayrı ana bölümden oluşmakta. Bayanlar bölümü, ortak alan ve baylar bölümü şeklinde. Bayanlar bölümünü sadece bayanlar olarak sizler kullanabiliyorsunuz. -2 ve sadece güvenlikten geçiş sağlıyorsunuz. Güvenliğe de telefon, kamera, görüntü kaydeden şeyleri bırakmanız gerekiyor. Ortak alanı birlikte kullanabilirsiniz aile olarak. Her alanda zaten havuz ve sahil kısımlarımız ayrı olarak mevcut. Ortak alanda sadece bayan misafirlerimize haşama zorunluluğu var. Bayanlar bölümümüz bir görüş alanı içerisinde olmadığı için bir giyim kuralı yok ama bazen bu görmüş olduğunuz yelkenler kötü hava şartlarıyla indirilebiliyor ve görüş alanı içerisinde oluyor. Bilginiz olsun. Baylar bölümünde siz sadece baylar olarak kullanabiliyorsunuz. Onun haricinde lobi alanında bulunan Cafe Iris var. 24 saat kullanabileceğiniz içecek servisini Cafe Iris'ten karşılayabilirsiniz. Hemen pastane onun yanında bulunuyor. Pastanemiz de sabah 11'den gece 11'e kadar kullanabilirsiniz. 11'den 2'ye kadar kuru pasta çeşitlerimiz var. 2'den gece 11'e kadar da çeşitli tatlı çeşitlerimiz bulunuyor. Restorantımız bir alt kat, -1. katta. Saatlerin takibini buradan yapabilirsiniz ve sahil alanlarında bulunan sineklerimiz var. Sineklerimiz de 11 ve 4 arasında hizmet veriyor. Onun haricinde tüm alanları ücretsiz kullanabiliyorsunuz ama bizim bayanlar bölümünde bulunan yeni açılan bir Adina Ala patiserimiz var. Bu patiserimiz de özel şeflerin özel sunumlarla ve özel tabak bardaklarla sunmuş olduğu özel tatlılarımız ve kokteyllerimiz var. Eğer deneyimlemek isterseniz rezervasyon yaptırmanız gerekiyor Adina Ala patiserimiz için. Tüm alanları 9'dan 7'ye kadar kullanabiliyorsunuz, 9 ve 7 arasında. Onun haricinde aktarabileceğim herhangi başka bir şey yok.
Denizli mi 9?
Yani şöyle, bayanlar kısmımız bizim saat 9'da açılıyor. Çünkü yelkenler kaldırılıyor, indiriyor vesaire.
Evet.
Ortak alanı hani öyle bir saat yok. Çok erken saatlerde de kullanabilirsiniz eğer kendi kişisel şahsi havlularınız varsa. Çünkü sizlere havlu kartı vereceğim. O havlu kartlarını spalardan alacaksınız. O da 9'da açılıyor bizim spalarımız. Ama dediğim gibi kendi şahsi havlularınız varsa isterseniz erken saatlerde denize kullanabilirsiniz.
Gerekli bilgileri aldıktan sonra Flora bölgesinde olan odamıza yerleşiyoruz. Odamız yeşillikler ve meyve ağaçlarının içinde bulunuyordu. Deniz de kısmen de olsa görünüyordu. Hemen size ufak bir oda turu yaptırmak istiyorum. Her odada olduğu gibi burada da minibar, kasa, Kur'an-ı Kerim ve seccade bulunmakta. Oda turundan sonra restoran bölümüne geçiyoruz. Burası ortak deniz kısmı. Burada tesettür mayosu giyilmesi gerekiyor. Sağ taraf sadece baylar deniz kısmı. Sol taraftaki brandalarla kapalı kısımda da sadece bayanlara özel deniz, havuz, spa ve ıslak alanlar yer alıyor.
Bayanlar bölümü gündüz kullanıldığı için çekemedim ama memnun kalacağınızdan eminim. Ben çok memnun kaldım. Tatilimizin 3. günü otelde zeytin hasadı etkinliği vardı. Biz de katılarak hem eğlendik hem de kendi zeytinlerimizi toplayıp kırıp kavanozladık. Otel çıkışında da kavanozlarımızı aldık.
Efendim her gün bir hafta boyunca suyunu değiştiriyoruz akşamları. Bir hafta sonra da bu kavanozumuza 3 yemek kaşığı kaya tuzu ilave edip suyunu ilave edip isterseniz 1-2 parça limon dilimi de koyabilirsiniz. Ağzını kapatıyoruz. Bir 4-5 gün içinde olgunlaşma seviyesine geliyor. Sonra tüketebiliriz.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Gündüz restoran kısmı biraz hafif olsa da en zengin çeşitler akşam yemeklerindeydi. Izgarasından salatasına, tatlısından dondurmasına kadar her detay vardı. Ayrıca kendi bahçesinde yetişen doğal meyveler ve ürünlerin olduğu kısımda çok rağbet görüyordu. Gelelim akşam eğlencelerine. Her akşam önce çocuklar için, sonra da yetişkinler için programlar yer alıyor.
Let's dance.
Soda çıkmış pazara bak le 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 muso. İnşallah gelmez nazara bak le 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 muso. Karagaş kaytan bıyık bak le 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 muso. Yaralar ben o yarı özlüyorum, yollarını gözlüyorum.
Otel çekimlerim şimdilik bu kadar. Atladığım ya da sormak istediğiniz bir konu varsa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.